yirminci Ayancık Kültür Keten ve Ahşap Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Evet, güzel bir kalabalık görüyorum. Nasılsınız bakalım? İyisiniz, harika görünüyorsunuz. Çok değerli misafirlerimiz bu gece bizlerle beraber hem sanatçı dostlarımız hem şu anda bizleri izleyen sayın milletvekillerim, sayın belediye başkanım, sayın kaymakamım, efendim sizler de hoş geldiniz tekrardan. Evet, Ayancık biliyorsunuz üç gün boyunca sizlerle birlikteyiz. Bu üç gün boyunca efendim çeşitli konserlerimiz olacak, aktivitelerimiz olacak. Bu arada biliyorsunuz Star T V'de yayınlanan Hakan Doğanay'la Geziyorum programı var, biliyorsunuz değil mi? Festivalimizin üçüncü gününde o sunacak. Ee, aynı zamanda buradaki konser görüntüleri Star T V'de yayınlanacak. Yani herkes kendisini seyredecek. Ona göre herkesten böyle büyük bir enerji istiyorum. Büyük bir coşku istiyorum. Pekala. Eğlenmeye hazır mısınız?